Neler ve nasıl yapıldığıdır. En iyi kış ceketleri ağırlık yapmadan sizleri ısıtır. Su geçirmez ve rahattırlar. Hantal veya sıkıcı bir tasarımı yoktur. Tasarımcı önce ceketin stilini bilgisayarla çizer. Terzi birkaç kattan oluşan kumaşları serer. Bunlar daha sonra ceket olacak. Şablonu üzerine açıyor. Daha sonra yeri işaretliyor. Ardından birkaç kattan oluşan kumaşı elektrikli makasla bir seferde kesiyor. Bu makaslar şablon parçanın kenarlarının etrafında daha çok motorlu testere gibi manevra yapar. Biten ceketler aslında iki ceketin birleşiminden oluşur. İç taraftaki izolasyon ceketi ve dış taraftaki rüzgar kırıcı. İç izolasyon naylonlamayla başlıyor. Daha sonra önemli katmanlar yapılıyor. Stabilize etmek ve izolasyonu korumak için film çekiliyor. Daha sonra kalın polyester izolasyonun kendisi konuyor. Bu noktada izolasyon katmanı astardan daha büyük oluyor. Bu ceketin her noktasında izolasyon temin ediyor. Bir seferde tek parça üzerinde çalışarak katmanlar birbirine dikiliyor. Her bir dikiş çizgisi daha güçlü olması için başlangıç ve son kısımlarında raptiyeleniyor. Fazla izolasyon kesiliyor ve sonra kalan izolasyonun yerinde sert bir şekilde kalabilmesi için etrafı dikiliyor. Her parça tamamlanır tamamlanmaz hepsi birlikte dikiliyor. Sırada rüzgar kırıcı var. Dış bölümü naylon. Astarı nemin dışarı çıkması için küçük delikleri olan özel bir kumaştan yapılıyor. Fakat su temaslarını geçirmeyecek kadar küçük. Bu ceketin nefes almasını sağlıyor. Aynı zamanda rüzgar ve su geçirmez oluyor. Son olarak iki ceketin birleşmesi var. İki güçlü iplik kullanılarak dikiş atılıyor. Hiçbir dikiş yeri iç tarafa geçmiyor. Çünkü izolasyon bariyerini kırabilir ve iç kısma soğuk girebilir. İki ceket nereden birleşmesi gerekiyorsa oradan birleştiriliyor. Yaka, kolluk, kenarlar ve fermuar boyu.
Bu sıradan bir fermuar değil. Çürümeyen bir naylondan yapılmış. Nikel plakadan oluşan fermuar normalinden 7 kat daha uzun ömürlü. Şu ana kadar ceketi ters yüz ederek diktiler. Şimdi bitiş için son dikiş yapılıyor. Bu dayanıklı kavrayıcılar malzemenin arasındaki liflerde demir atar. Böylece sürekli kullanma sonucunda kumaşı yırtmayacaklardır. Bazı ceketlerin dekoratif işlemesi vardır. Tasarımcılar şablonu oluşturmak için bilgisayar programı kullanıyorlar. Otomatik makine bir seferde 5 ceketin üzerine nakış işliyor. Bu karmaşık baykuş şeklinin tamamlanması 1 saat sürüyor. Sonuçsa gizli silahı saklanmış izolasyon katmanı olan bir ceket. Havayı vücudunuzun içinde tutsak eder, daha sonra da ısıtır. Soğuk kışa karşı sıcak bir yorgan görevi yapar. Bazı durumlardaysa hayat kurtarır.